Okulun ilk günü ben. Ne oldu kızım, niye ağlıyorsun? Hocam ya. Sabah kahvesi içmeden okula mı gelinir ya? <laughs> Okulun ikinci günü. <laughs> Ne oldu kızım, niye gülüyorsun? Hocam, ben her zamanki gibi yanımda kahve bulundururum. Dün birazcık geç kalktığım için, saat dörtte kalktığım için birazcık geç kaldım. O yüzden kahvemi hazırlayamadım. Hmm. Kızım sen böyle beceriklerin var mı? Hocam ne yapıyorsunuz? Bir şey yapmıyorum. Hocam abi sizin olsun da koskoca bir termosum daha var. Teşekkür ederim kızım. En sevdiğim öğrencim sensin. <laughs> Şaka. Bye.